Ağır bir mahkumsan eğer, her şeyin acısı, en acısı ve daha da acısıyla yaşamak zorundasındır. Önce hafızada başlar unutulmanın ilk adımları. Bazı yakınların dost sandıklarının nazarında bile önce sürekli adı geçen, yad edilen biri olursun. Selamlar, mektuplar derken başlar yaprak dökümü. Sonra bir hatıra olursun. Daha sonra silik bir hatıra olursun. En sonunda da arada bir dahi hatırlanmayan bir hiç olursun. Dünya ve mezar ilişkisine döner hayatın. DÜNYANIN İÇİNDESİNDİR ama ona ait değilsindir. Yaşadıklarından çok, yaşayamadıklarından dolayı ağrımaya başlar yüreğin. Avludaki birkaç adımlık mesafede o duvar senin, bu duvar benim volta atarken unutulmuşların cehennemi ayaklarının altındadır. Sahte dostların, akrabaların, aynı kanı taşıdıkların tarafından silik bir hatıra olursun. Bir daha ne zaman hatırlanırsın biliyor musun? İşte o dostlardan ve akrabalardan biri düşerse senin düştüğün cehenneme, o zaman hatırlar seni. Fakat o zamana kadar vefa denen şey çoktan katledilmiştir. Hatırlamanın da kendini hatırlatmanın da hiçbir kıymeti kalmaz. Kafana takmayacaksın seni unutanları, hayatından çıkaracaksın. Kötü gününde kim yanında oldu ki? Kimse. Düşenin dostu da, akrabası da olmaz. Dost istersen Allah yeter. Yaren istersen Kur'an yeter.